Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte 19 Aralık Perşembe günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Kapak fotoğrafında da görmüş olduğunuz gibi temsilcimiz Başakşehir'in de maçı var. Biliyorsunuz UEFA Konferans Ligi var bugün. Sadece yani UEFA Avrupa Ligi yok, uefa Konferans Ligi var. Onları değerlendireceğiz. Oradan siz sevgili dostlarıma çıkartmış olduğum 4 tane maç var. Bu 4 maçı aktaracağım. Onun öncesinde kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Sizlerden ricamızdır sevgili dostlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz dediğim gibi bizleri çok mutlu edersiniz. Soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepsini görüp değerlendiriyorum. Onun altını çizeyim. Destek mesajlarınız varsa onları da yine elbette yorumlar kısmına bekliyoruz. 4 tane maç seçtim. 1.61, 1.63, 1.46, 1.64 gibi oranlar. O 1.46 oranı isterseniz siz 1.60'lara çıkartabilirsiniz. Birazdan söyleyeceğim. Ek bir ufak minicik bir risk alarak onu da aktaracağım. Ama ondan öncesinde şöyle yapmam lazım. Efsane gidiyoruz. Mesela katıl grubumuz var. Katıl grubumuzu hemen altta görüyorsunuz. Orada katıl yazıyor. Oraya tıklayarak görebilirsiniz. Orada Euroleague tercihlerini paylaşıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi sevgili dostlar Euroleague tercihlerini paylaşıyorum. Onları oradan alabilirsiniz. Oradan ulaşabilirsiniz. Çok minicik bir miktar ödeyerek böyle günlüğü bir dal tütün, sigara parasına geliyormuş gibi düşün. Bir dal sigara alıyormuşum gibi bu içeriklerden faydalanabiliyorsun orada. Devamında WhatsApp grubumuz var. Efsane işler yapıyoruz. Canlısı, mislisi, şunu bunu. Şu an sizinle konuşurken 2500 misli önerdiğim tercihim geldi mesela bak. Şu an bu videoyu size çekerken karşımda 2500 misli önerdiğim tercihim geldi ve kazandırdık dostlarımıza. Tebrik ediyorum. Şu an anlık hemen. Onlar da şu anda paralarını kazandılar. Devam ediyorlar. WhatsApp grubumuzda da yine bu şekilde devam ediyoruz. İşte nbA olsun, mislisi olsun, normal kuponlar olsun. Hepsini WhatsApp grubumuza değerlendiriyoruz. Mesela Milwaukee'nin normalde kazanacağını düşünüyorduk ama 2.05'lik bir oran vardı. Artı 3.5 handikapına aldık koyduk. Milwaukee zaten maçı farkla kazandı. Orası ayrı bir mevzu. Biz 4 fark yemez dedik. Onlar fark attılar Oklahoma'ya. Bunların hepsini WhatsApp grubumuzda değerlendiriyoruz. WhatsApp grubumuza ulaşmak isterseniz ya da daha detaylı bilgi almak isterseniz ya da katılmak isterseniz hemen alta yansıtmış olduğum 0533 967 46 17 numaralı WhatsApp hattımdan bana 7/24 yazabilirsiniz. Bunun altını çizelim sevgili dostlar. 0533 967 46 17 benim şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan 7/24 bana yazabilirsiniz. Aynı zamanda WhatsApp grubumuza katılmak isterken bana videodan geldiğinizi söylerseniz, ben videodan geliyorum derseniz indirimli bir şekilde aramıza katılıyorsunuz. İzleyicilerimize indirim yapıyoruz. Bilginiz olsun sevgili dostlar. Normal fiyatından indirimli haliyle aramıza katılabiliyorsunuz. Bunun da altını çizelim sevgili dostlar.
Dedikten sonra geçelim videomuza. Hızlıca hemen bitireceğim. Pek fazla vaktinizi almayacağım. Skor sorumuz Cercle Brugge Başakşehir karşılaşmasıydı sevgili dostlar. Cercle Brugge Başakşehir karşılaşmasıyla ilgili görüşleriniz ya da skor tercihleriniz varsa yazabilirsiniz. Bu maçın dışında ekstra tercihleriniz varsa, başka maçlarla ilgili görüşleriniz varsa onları da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onları da ben oradan değerlendiriyorum. Bilginiz olsun. Adam geliyor diyor ki, örnek veriyorum, hafta sonu yani hafta başı pazartesi günü Adana Demirspor Beşiktaş maçı vardı. Bir tane kardeşimiz ya da abimiz, bilmiyorum yaşını ama hakkını helal etsin. Çok detaylı bir istatistik ve analiz de yazmış oraya. Bak aşırı derecede. Farklı bir perspektiften bakmış. Farklı bir açıdan bakmış. Yazmış oraya Adana Demirspor'la ilgili. Benim bakış açım değişti maça. Tamam ben ters bir tercih de alabilirim. Yine aynı şey de olabilir ama canlıdan öyle bir tercih de aldım ki o maçta. Bak canlıdan. İlk yarı 1.5 gol üstünü aldım o maçın. Ama o adamın söylediği Beşiktaş tarafından kazanırlığı yönünde değil. Adana Demirspor'un vereceği tepkiden dolayı onu almıştı. Ben de ona bakarak ilk yarısında enteresan bir tercihle aldım. Çünkü aynı yerde buluştuk geri onu söylediği açıyı gördükten sonra. O yüzden farklı tercihleriniz varsa da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hadi bakalım, çok konuştun Harun, hemen maçları ver geç diyenler vardır. Onlar için de hemen hızlıca vereyim maçlarımı. Cercle Brugge Başakşehir karşılaşması. Fenerbahçe karşısında bir oyun oynadılar mı? Hayır. Ama eleştiremezsin abi. Çünkü hafta içinde maç yapmış adam ve sonra Fenerbahçe deplasmanına gidiyorsun. Orada kim olursa olsun istediği şekilde futbol oynayamaz. Mourinho'nun takımına karşı oyun oynuyorsun sonuçta baktığında. Ki maçın başında o 15 santimlik, 20 santimlik ya da 1 metrelik her neyse işte o offside olmamış olsa öndesin zaten. O zaman da ona göre futbol oynarsın. Devamında siz sevgili dostlarıma şunu söyleyeyim ben bu maçla ilgili. Deplasman ekibi de zaten beklediğimiz tarzda bir takım değil. Yani öyle ahım şahım bir takım değil. Ben Başakşehir'in umuyorum ki buradan puan ve puanlar alırsa istediğimiz yere, istediğimiz sonuca geleceğini düşünüyorum. Ama şunu söyleyeyim sevgili dostlar sizlere. Burada biz Başakşehir cephesinden beklediğimiz tercih yani gol ve goller çıkacaktır. Gol de yiyecektir, gol de atacaktır. 2.5 gol üstünü 1.61 oranıyla sizlere iletiyorum. Almak isteyen dostlarıma sevgiyle duyurulur. Geçelim Djurgården Legia Varşova karşılaşmasına sevgili dostlar. Yine saat 23'te başlıyor. Perşembe günü 19 Aralık maçlarından. Burada siz sevgili dostlarıma şunu söyleyeceğim. Enteresan, güzel, keyifli bir maç bekliyorum. 2-2'lik bir skor beklentim var. Onunla paralel olarak ben burada siz sevgili dostlarıma 2.5 gol üstünü iletiyorum sevgili dostlar. 2.5 gol üstünü iletiyorum. Bunun da altını çizelim bu karşılaşmayla ilgili. Mesela az önce dedim ya 1.46'lık bir oranımız var. Bunu isterseniz 1.60 küsürlere siz de çıkartabilirsiniz diye. Molde ile Boleslav karşılaşması. Ben burada deplasman ekibinden gol bekliyorum. O yüzden deplasman 0.5 gol üstünü yazdım. Sizlere de bunu önereceğim. Deplasman 0.5 gol üstü diye önereceğim.
Ama isteyenler KG varını da alıp oranı yükseltebilirler. Lakin ben belki birinci saniyede atacak, belki birinci dakikada atacak ve deplasman 0-5 gol üstü gelmiş olacak. Bitiririm ben diye işimi umut ediyorum. Ya Barcelona Leganes maçına KG var oynamak istiyorsun atıyorum. Yani deplasmanın gol atacağını düşünüyorsun. KG var alıyorsun ama Barcelona gol atamıyor. Leganes gol atıyor. 1-0 Leganes o maçı yeniyor. Sen KG vardan yatıyorsun. Halbuki orada Leganes'in gol atarını bekliyorsun zaten. Hani o atar mı diye düşünüyorsun maçtan önce. Ama umduğun taş, ummadık taş baş yarıyor. Barcelona sana gerekeni vermiyor. O yüzden böyle yerlerde bence bir tık mesela 100 lira basıp 150 alacağıma 100 lira basıp 146 alırım. 1000 lira basıp 1400 alacağım, 1000'e 1500 alacağıma 1450 alırım. Bu şekilde değerlendiririm ben. Deplasman 0-5 gol üstünü. Rapid Wien Kopenhag karşılaşması. Benim buradaki tercihim karşılıklı gol var. Onun adını altını çizeyim sevgili dostlar. Hemen en baştan ileteyim. 1.64'lük bir oranı var. İlk yarıdan gelebilme ihtimalini göz önünde bulunduruyorum. Yani ilk yarı KG var gelir bence bu maçta. Hatta ilk yarı 1-0 1-1'lik bir skor da çıkabilir. İdeal tercihimizi verdim zaten karşılıklı gol var diye. İsteyenler de ilk yarı 1.5 gol üstünü değerlendirebilirler sevgili dostlar. Maçtan 3.5 gol üstüne kadar bir performans bekliyorum. 2-2'lik bir skor çıkabilir. Onun altını çizeyim. Ama skorda pek fazla sıcak değilim de işte böyle ekstra yüksek oran istiyorsan ilk yarı 1.5 gol üstünde sıcağım ben. Onun da altını çizeyim sevgili dostlar. Evet. <clears throat> Perşembe gününden çıkartmış olduğum 4 tane maçı sizlere 8 dakika içerisinde aktarmaya çalıştım. Onun da altını çizdim. Ve WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz 0533 967 46 17 benim şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan 7/24 bana yazabilirsiniz sevgili dostlar. Onun da altını çizdim yine. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Hafta sonu videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.